2022 yerel kuruluş organları genel seçiminde, belediye meclis üyeleri için oyunuzu mühür, mühür ve tercih veya karma olarak 3 farklı şekilde kullanabilirsiniz. Mühür, herhangi bir siyasal partiye mühür vurarak oy vermek istemeniz halinde, oy pusulası üzerinde bulunan parti amblemi ve isminin altında yer alan karenin içerisine, evet mühürünü bir kere basmanız yeterli olacaktır. Oyunuzu bir partiye mühür basarak kullandıktan sonra mühür bastığınız partinin adayları arasında tercih yapmayı arzu etmeniz durumunda adayların isim ve soyisimlerinin karşısındaki kareye işaret koyarak tercih yapabilirsiniz. Meclis üyeliği için belirlenmiş tercih sayısı önemlidir. Belirlenmiş sayılardan daha az veya daha çok tercih yapmanız o belediyedeki tercihinizi geçersiz kılar. Buna göre Lefkoşa ilçesine bağlı Değirmenlik Akıncılar Belediyesi'nde 6, Gönyeli Alayköy Belediyesi'nde 7 ve Lefkoşa Belediyesi'nde 13 tercih. Gazimağusa ilçesine bağlı Beyarmudu Belediyesi'nde 4, Gazimağusa Belediyesi'nde 9, Geçitkale Serdarlı Belediyesi'nde 5, Mesarya Belediyesi'nde 5, Tatlısu Belediyesi'nde 3 ve Yeni Boğaziçi Belediyesi'nde 5 tercih. Girne ilçesine bağlı Çatalköy Esentepe Belediyesi'nde 5, Dikmen Belediyesi'nde 5, Girne Belediyesi'nde 8, Lapta Alsancak Çamlıbel Belediyesi'nde ise 7 tercih. Güzelyurt Belediyesi'nde 7 tercih. İskele ilçesine bağlı Erenköy Karpaz Belediyesi'nde 5, İskele Belediyesi'nde 6, Mehmetçik Büyükkonuk Belediyesi'nde 5 tercih. Lefke Belediyesi'nde ise 5 tercih yapmanız gerekmektedir. Karma oyunuzu partili veya bağımsız adaylara karışık olarak vermek istemeniz halinde oy vereceğiniz adayların isim ve soyisminin karşısındaki kareye işaret koymak suretiyle oyunuzu karma olarak kullanabilirsiniz. Karma oyda evet mühürü kesinlikle kullanılmaz. Karma oyun geçerli olması için en az iki siyasal partinin adayları arasında veya en az bir siyasal partinin adayları ile bağımsız aday veya adaylar arasında kullanılması zorunludur. Karma oy kullanırken Lefkoşa ilçesine bağlı Değirmenlik Akıncılar Belediyesi'nde en az 6 en çok 12. Gönyeli Alayköy Belediyesi'nde en az 7 en çok 14. Lefkoşa Belediyesi'nde en az 13 en çok 26 adaya. Gazimağusa ilçesine bağlı Beyarmudu Belediyesi'nde en az 4 en çok 8. Gazimağusa Belediyesi'nde en az 9 en çok 18. Geçitkale Serdarlı Belediyesi'nde en az 5 en çok 10. Mesarya Belediyesi'nde en az 5 en çok 10. Tatlısu Belediyesi'nde en az 3 en çok 6. Yeni Boğaziçi Belediyesi'nde en az 5 en çok 10 adaya.
Girne ilçesine bağlı Çatalköy Esentepe Belediyesi'nde en az 5 en çok 10. Dikmen Belediyesi'nde en az 5 en çok 10. Girne Belediyesi'nde en az 8 en çok 16. Lapta Alsancak Çamlıbel Belediyesi'nde en az 7 en çok 14 adaya. Güzelyurt Belediyesi'nde en az 7 en çok 14 adaya. İskele ilçesine bağlı Erenköy Karpaz Belediyesi'nde en az 5 en çok 10. İskele Belediyesi'nde en az 6 en çok 12. Mehmetçik Büyükkonuk Belediyesi'nde en az 5 en çok 10 adaya. Lefke Belediyesi'nde ise en az 5 en çok 10 adaya oy vermeniz gerekmektedir. Oyunu kullanan seçmen kendisine verilen oy pusulalarını kullandığı oyun gizliliğini bozmayacak biçimde katlayıp, sandık kurulunun çift mühürü göreceği şekilde oy sandığına atar ve evet yazılı mühürü sandık kurulu başkanına verir.